iki bin üç yılında çıkmış bir oyun iki bin yirmi beş Türkiye'sinde gerçekten geçebilir mi? Cevabımız evet, çünkü Postal iki bulunduğu yapısıyla tam anlamıyla günümüz Türkiye'sini ele alıyor. Hatta var olan konjonktür devam ederse kahin olmaya bile gerek yok. Geleceğe daha yakından bakıyoruz. Normalde nanosuit beklerdiniz değil mi? Ama işe bakın ki karşımızda muazzam yapıda bir özgürlük var. Kanun olmadığı ve her şeyin serbest olduğu bir Türkiye. Karşınızda Postal iki. Postal iki Running With adında küçük bir stüdyo tarafından geliştirildi. İlk Postal oyunu doksan yedide çıkmıştı ama esas patlama ikincisiyle geldi. Çünkü Postal iki birinci şahıs kamera açısından oynanan, tamamen absürt, kara mizah dolu ve neredeyse topluma küfreden bir yapıdaydı. Tanıdık geldi mi? Oyunumuz Paradise isimli uydurma bir Amerika kasabasında geçiyor. Oyunda Postal Dude adında sıradan görünümlü ama içten içe kaynamakta olan bir karakteri oynuyorduk. Gerçi çok sıradan göründüğünü de söyleyemeyiz. Görevlerimiz oldukça basit ama mesele bu görevler değil. Onları yaparken yaşanan kaos. Çünkü sokak halkı, çeteler, polisler, protestocular sürekli karşımıza çıkıyor ve her şey çatışmaya dönüyor. Oyun daha ilk çıktığı dönemde Amerika'da, Almanya'da ve Avustralya'da yasaklandı. Basın tarafından şiddeti kutsayan oyun diye manşetlere taşındı. Ama bütün bu yasaklar Postal ikinin ününü daha da büyüttü. Çünkü insanlar biliyordu ki sadece şiddet pornosu oynamıyordu. Aynı zamanda bir hicivdi. Peki oyuncular neden bu oyundan keyif alıyor? Çünkü içerisinde absürtlük yatıyor. Oyun sana sürekli normal davran diyor ama N P C'ler seni provoke etmeye devam ediyor. Bu noktada oyuncuların çoğu dayanamıyor ve kaosun içerisinde sürükleniyor. Bir bakıma oyun iyi insan kalmak zor mu sorusunu soruyor. Ve cevabı çok basit. Evet, çok zor. Çünkü sistem seni sürekli kötülüğe itiyor. Ve bunu anlamak için sadece Postal iki oynamana gerek yok. Instagram'a gir, haberlere bak, televizyonu aç. Hatta daha iyisi, pencereyi aç ve dışarı bak. Ama en çok metrobüsteki son durağı öneririm. Sabahın köründe insanların birbirine nasıl davrandığını gördüğünde sosyalliğin dibine vuruyorsun. Ah benim güzel ülkem. Normal yaşamak, işine gücüne bakmak istiyorsun ama bir anda trafikte maganda kurşunu çıkıyor. Sokakta çeteler çatışıyor. Haksızlık karşısında adaletin işlemediğini görüyorsun. Yani oyun aslında bize çok tanıdık bir duygu tattırıyor. Kaosun içinde dürüst kalmaya çalışmanın imkansızlığı. Peki kendimi yenileyeceğim ama peki insanlar bu oyundan neden keyif aldı? Çünkü Postal ikinin anlattığı dünya herkesin içinde hissettiği bir öfkeyi temsil ediyor. Grafiklerine gelirsek elbette iki bin üç için fena değil. Bugün bakınca nostaljik görünüyor ama en önemli olan grafikler değil, atmosferdi. Paradise kasabası sana sıradan bir mahalle gibi gözüküyor ama birkaç dakika sonra birden ortalık savaş alanına dönüyordu. Bu atmosfer oyuncuyu sürekli diken üstünde tutuyordu ki biz diken üstünde durarak yaşamaya da alıştık. Şu anda ülkede yaşayan herkes biliyor ki bir anda her şey olabilir. İşte Postal ikinin atmosferiyle bizim sokaklarımız arasında böyle bir benzerlik var. Oyunun mizahı da aynı şekilde etkileyici. Gary Coleman gibi ünlülerin oyuna konması N N P C'lerin saçmalıkları, absürt görevler, bunlar oyuncuyu güldürüyordu. Ama oyunun esprileri bile gerçek hayatta gördüğümüz şeylerden daha masum kalıyor artık. Çünkü biz mizah olsun diye yazılmış değil, gerçekten orada bir yerlerde yaşanan olaylarla karşılaşıyoruz. Postal ikinin absürtlüğü aslında üç temel kaynaktan geliyor. Birincisi Amerikan toplumunun çelişkileri. doksanların sonunda ve iki binlerin başında Amerika'da okul baskınları, silahlı şiddet olayları, protestolar ve devlet otoritesine güvensizlik çok gündemdeydi. Running Witty ise bu çelişkileri abartarak oyuna koydu. Yani Postal ikide gördüğümüz protestocu gruplar, kafasına göre davranan polisler, çeteler ve banal şiddet aslında Amerika'nın gündelik çelişkilerinin kara mizaha döndürülmüş haliydi. İkincisi ise satirik kara mizah geleneği. Oyun direkt olarak South Park tarzı bir mizahı benimsedi. Her şeyle dalga geçmek, tabu tanımamak, kutsal görüleni bile alaya almak. O yüzden N P C'lerin aptalca davranışları, oyuncuya gereksiz yere saldırmaları ya da sana sıradan görevler verip ortalığı savaş alanına çevirmesi tamamen toplumsal hicvin bir parçasıydı. Üçüncüsü ise oyuncuya tanınan aşırı özgürlük. Çoğu oyun sana iyi davran veya kötü davran seçeneklerini belirli sınırlar içerisinde sunuyor. Postal iki ise sana şunu söylüyor. Ne yaparsan yap, oyun devam edecek. Benzinle yakmak, işemek, N P C'leri trolleme gibi absürtlükler aslında oyunun bilerek koyduğu dünyanın saçmalığını gösteren araçlar. Yani oyun toplumdaki şiddeti ve saçmalığı abartılı bir parodiye çevirdi. Ama ironik olan şu, bizim bugün yaşadığımız hayat oyunun parodisini bile geçmiş durumda. Türkiye'nin bugün Postal ikiyi hatırlatan bir atmosfere sahip olmasının birkaç sebebi var. Öncelikle adaletin caydırıcılığını kaybetmesi, çete çatışmalarına girenlerin ev hapsine gönderilmesi, sokakta insanları bıçaklayanların bir saat içinde serbest bırakılması, suçlulara burada tek bir mesaj veriyor. Devlet sana hiçbir şey yapamaz. Rahat ol. Bu mesajı alan tipler de Postal'daki N P C'ler gibi kafasına göre davranmaya başlıyor. Çünkü biliyorlar ki sonuçta başlarına ciddi bir şey gelmeyecek. Bir diğer sebep ise maganda kültürü ve cehalet. Düğünlerde havaya ateş açanlar, trafikte yol verme kavgasında silah çekenler, sokakta bıçak sallayan hırt tipler. Bunlar aslında sistemden beslenen bir kültürün ürünü. Kanundan korkmadıkları için kendilerini oyun oynuyormuş gibi davranıyorlar. Sonuçta Postal iki bir oyundu. Birçok insan için sadece absürt eğlenceler sunan bir yapımdı. Ama aslında bu oyunun sevilmesinin nedeni çok daha derine gidiyor. Çünkü o oyun bize şunu gösterdi. Adaletin olmadığı yerde kaos normalleşir. Kural tanımayanlar kazanır. Dürüst insanlar kaybeder ve sistem iyiyi değil, kötüyü ödüllendirir. Şimdi geliyoruz asıl meseleye. Oyunu kapattığında rahat bir nefes alabiliyorsun. Kaos bitiyor, tamam bitti diyorsun. Ama gerçek hayatta böyle bir şansımız yok. Bizim hayatımızda reset tuşu yok. Yeniden başla seçeneği yok. İşte bu yüzden Türkiye'nin bugünkü hali Postal ikinin mizahını bile aşan bir trajikomediye dönüşüyor. Ve bu noktada söylemek istediğim şey aslında çok basit. Adalet bir gün hepimize lazım olacak. Oyun bittiğinde gülebilirsin. Ama gerçek hayatta gülmek istiyorsak işleyen bir hukuk sistemine ihtiyacımız var. Ben Bahadır Özen. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.